Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz Enes? Bugün Adanın doğum gününü kutluyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Adanın doğum gününü. Daha yeni geldik. Böyle bir ev tuttuk. Hemen size evi tanıtayım. Burası erkeklerin oynaması için oyun odası. Şunu koyalım. Burada Adanın doğum gününün hazırlanacağı yer. Burası salon. Böyle yani Adanın doğum gününü kutlayacağımız yer. Burası da tuvalet tabii. İnsanların ihtiyaçlarını gidermeleri için. Ve şimdi hemen hızlı bir şekilde ne yapıyoruz? Üstlerimizi tasarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar çok hızlı yapmamız gerekiyor. Ve ben şimdi buradan Ada ve benim için güzel bir üst seçeceğim. Tabii ki elbise olacak arkadaşlar. Ama Ada'yla ben aynı giyeceğim arkadaşlar. O yüzden böyle giyiyorum. Koluma da saatimi takıyorum ya da yok yani saati. Bilezik. Diğer koluma da diğer bileziğimi takıyorum. Evet arkadaşlar, benim üstüm böyle. Ve şey için de böyle bir üst hazırlayacağım. Yani gerçi Enes'in üstü güzel. Ben Ada'yla aynı giyeceğim. O zaman biz aynı oluyoruz. <laughs> Yerim ben şu adayı ya. Ve şimdi kankilerime tabii ki üst yapıyorum. Tabii ki kankiler üst giymeleri gerekiyor. Giymezlerse döverim onları arkadaşlar. Onları da üst yaptım şimdi. Bir tane de halama yapayım. Halam halam canım halam. <coughs> Halam için de şöyle bir üst yaptık arkadaşlar. Benim kankam salaş giyiyordur biraz. Üst beyaz olmasın bence. Şöyle bir üst mü alsam? Böyle olsun bence. Altına da buna aynen. Beyaz ayakkabı. Bir de bu şu çanta yok. Bu mu? Ya da yok ya, çanta takmasına gerek yok arkadaşlar. Koluna bilezik taksın bence yeterli. Şunu böyle bir şey. Bence güzel oldu. Ve son olarak arkadaşlar tabii ki ne yapıyorum kardeşime. Kardeşime direkt bana elbise yapacağım.
Arkadaşlar çünkü neden olmasın. Ya aslında tam elbise değil ama arkadaşlar elbise gibi olacak. Şuradan kolyeden hemen şu tarafı alıyoruz. Şimdi altında bunu arkadaşlar bence bu çok tatlı bir kombin. Ben bu kombini çok seviyorum. Kolunda da böyle saat, buna da böyle çanta ve çok güzel oldu. Evet arkadaşlar hemen biz kombinlerimizi giyiyoruz tabii ki. Ben kendim için böyle bir kıyafet aldım. Ay. Hadi içinde böyle bir kıyafet aldım. Aynı kıyafeti giyeceğiz biz bugün adayla. Sonra kankam için, bu da ikinci kankam için, bu da üçüncü kankam için, bu da dördüncü kankam için arkadaşlar. Hepsini buraya koydum. Ada da gelince giyer. Canım fazla açık değil mi? Ay abartma Enes ya. Mesela şimdi hemen ne yapıyoruz? Hemen buradan süsleme. Evet. Şimdi buradan süsleme alacağız. Tabii ki de balonlar. Uuu, balon. Tabii de arkadaşlar balon. Ve burada 1 2 3 sayısı olan şeyler. Ve buradan bunlar. Buradan da bunlar. Sonra bence daha gerek yok arkadaşlar. Evet. Ve daha adaya hediye almamız gerekiyor Enes. Vallahi canım sen de son güne bıraktın. İşe bak. Ne yapayım Enes ya? Ya bir de şimdi beni suçlama. Benim suçum mu? Evet senin suçun. Hadi Enes. Hadi hadi. Hediye almaya gidelim. Tamam. Ay sizi çok özledim hocam. Ay ne demek kızım ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar benim sınıfım. Bazıları gelemedi, bazıları işe çalışıyor zaten, bazıları da evlendi. Benim kardeşim gelemedi çünkü Almanya'da. Sizi çok özledim. Biz de seni çok özledik. Kanka seni çok özledim. Evet arkadaşlar. Hocam seni çok özledim. Ay ben de kızım seni. Sadece bir erkek gelmiş. Niye? Vallahi agalar beni bıraktı ya. Neyse gelirler sonradan. İnşallah.
Ay kanka geç kaldım değil mi? Aynen kanka geç kaldım. Ay ben de geç kaldım ya. Ya Berk nerede? Buradayım buradayım geldim. Ya canım. Tamam o zaman hadi bakalım. Gelin şimdi buradan hediye. Ben sizin hepinize üst ayarladım. Siz merak etmeyin. Ay
Bu bende var.
ben tabii ki de köpek alacağım. O bayağıdır köpek istiyordu. Tabii ki benim hediyem belli. Ay başka ne alsam? Vallahi ben hediyemi seçtim. Bu zaten alınacak bir şeydi. Şimdi hediye nasıl bir şey alabileceğim? Ya oyuncak da yok ki. Şimdi nasıl yapayım? Ay ne alsam karar veremedim ya. Neyse ben tek bunu aldım. Hediye paketi yaptıralım. Oh. Tamam. Ben aldım vallahi. Ben de alayım. Canım zaten bizim artık hediyemiz. Olsun canım ya. Ben kızıma güzel bir hediye alayım. Ne olsam, ne olsam. Ne alayım ya? Ay benim telefonum burada kalmış. Ay ne alayım ya? Defter kalem alacağım ben de. O çok sever böyle köpekli şeyleri. Tamam vallahi ben de aldım. Hadi darısı başınıza. Ay ben ne alayım? Ebrar vallahi güzel bir şey seç. Tamam. Vallahi kızlar ben parfüm alacağım. Hiç bana öyle bakmayın. Ne yapayım? Ne alayım kıza yani? Kanka oyuncak alsaydın. Vallahi ben adı için her şeyi alırım şu anda. O yüzden adı çok güzel bir çanta almak istiyorum. Her şeyi alırım diyorsan niye çanta alıyor? Ya sen bir sus. Neyse şimdi ben de buradan güzel bir şey seçeyim. Aa, şunu alsam. Evet vallahi ben de bunu alacağım yani. Nari zaten adı zaten kreşe başlamayacak mı? Aynen başlayacak vallahi çok iyi olur. Allah'ım sıra bende ya Rabbim, lütfen güzel bir hediye alayım da lütfen beğensin. Aha ben de direkt buldum. <laughs> Ben de ne yapayım, şunu alayım ya. Neyse Nari'nin zaten... Ay Nari diyorum ya, Ada. Adanın zaten çok oyuncağı yok. Ay çocuklar ben en son gideyim. Tamam kanka ben alıyorum. Al kanka, güzel bir şey al bak. Tamam. Kar küpü aldım ona. İnşallah beğenir. Ay ben ne alayım ya? Bunu mu alsam? Bu ne? Bu ne? Ne alayım ya? Şöyle bir şey olmaz ya. Çok kötü. Böyle bir şey. Sonra ne alayım kıza ya? Şöyle bir çanta mı alsam? Ya ne yapsın da onu? Güzel bir şey al bari. Tamam bana kızıyorsun abla. <laughs> Ne ablası be? Tamam kanka ya, güzel bir şey al. Adaya güzel bir şey al. Aha ben de şunu alacağım. Çok güzel bence. Ada çok beğenecek. İnşallah kanka. Ay duruyorsun ya. Durun ya. Kurabiye mi alsam? Ya kurabiye zaten aldık. Tamam. Ana. Hamster alayım mı? He he abart hamster al aynen. Tamam kanka. Kanka ne alacağım bilmiyorum ki. <coughs> Hastayım da zaten. Aha da. Adanın ilgi alanı. Adada zaten ondan var da kırılmış. Oy kanka ne alacağım? Kanka bak en iyi hediyeyi senin alman gerekiyor. Tamam ya ne alayım ya? Aa bak şöyle bir şey al. Ya 2021'in şeyi. Kanka. <gasps> Kanka. Ay çok güzel oldu bence. Ya. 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 Oo, bunu mu alsam? Bunu mu alsam? Abart. Uçar da onun içinde evde. Ay dur ben kamera şeyi de alayım ya. Bu şey ada için çok önemli.
Geldi mi öyle bir şey?
Ay dur evladım, sen al sonra da ben alayım. Tamam hocam, alacağım. Tabii seçebilirsem. Ne alayım ya?
Ben isim değiştirebiliyor muyum?
Ben de bunu alacağım. Evladım her şeyi aldınız ya. Ben bunu alayım zaten. Bu alınması gereken bir şey.
Jesus mu?
Ben de şunu mu alsam ya? Neyse tam onu. Ay adayı bir şunu alayım, bir de şunu alayım ya.
Yapmıyor
Yavrum benim adam. Hocam ay. Çocuğum ben bunu aldım. Ada sever mi? Sever hocam, sever ya. Bayılır.
Direkt Jesus mu?
Tamam. Hadi bakalım gidelim. Ay neyse arkadaşlar, şimdi ne yapmaya geldik?
Mantar.
Aa, bunlardan almaya geldik. Evet arkadaşlar şimdi. Bunları böyle koyalım da. Evet hepsini böyle. Bunu hediye paketi yaptık.
Gördüm. Evet. Hemen karşında bir şey var.
Bunu direkt arkadaşlar şöyle koymak istiyorum ama koyamıyorum. Neyse sen ya. Heh. Böyle hediye paketi yapalım.
Excalibur bir geliştir. Resmen geliştir. Silahını geliştir.
Arkadaşlar şimdi çay termosunu alacağız. Başka da bir şey bence almaya gerek yok. Sadece arkadaşlar yemek alacağız.
Ya da şey alıyorsun.
Böyle yemek yemek için tabii ki arkadaşlar.
Şey alabiliyorsun. Bu altın
Kutulardan yemek almamız gereken, açız.
neymiş?
Ne yiyelim değil mi arkadaşlar?
Sağ. Oğlum 4K'yı ne yapacağım, manyak mısın ya?
Evet arkadaşlar şimdi.
4K'yı nereye sokacağım?
Kankalar açın kapıyı, biz geliyoruz.
Ne
Açın kapıyı gardiyan. Yanında mezeler var. Hocam siz şunu verin bence. Heh, pasta şeyim bu. İyiymiş.
Görüntüle diyor.
Aç kapıyı gardiyan. Yanında mezeludan. Aç kapıyı gardiyan.
Power
Yanımda mezeludan. Aç kapıyı gardiyan. Geliyorum zardiyan.
Headshot. PQB.
Aç kapıyı zardiyan. Konuşmalar gardiyan. Oh my god, is your.